Evet, 17.35 oldu. 13 dakika şu anda biz yavaş yavaş almaya başlayalım yine. Çıkanları da şöyle gösterelim yakından. Gördüğünüz gibi dokular gayet güzel. Şuna bakalım. Yani tavsiyemiz 15 dakika. 15 dakika diyelim. Evet, teraryumcu arkadaşların da isteğini yerine getirdik. Yani çok amaçlı bir ürün. Teraryumda dökebiliyorsunuz. Saksıda, objede her şeyi dökebiliyorsunuz bunda. Şurada ne varmış bakalım. Oo, burada bir kuğumuz varmış bizim. Şöyle göstereyim. Burada evimiz. Evet, belalımıza geldik. Aşıklar. Bakalım nasıl çıkacak. Böyle gördüğünüz gibi gayet güzel çıkmış. Evet, görüşmek üzere. Bayramdan sonra toz çıkışlarımız başlıyor. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu, bol bereketli olsun. İyi günler diliyorum.